Kanserlerde biyobelirteçler dediğimiz bazı belirteçler var. Bu biyobelirteçler tedavi öncesi verilecek olan tedavinin etkinliğini net olarak bize gösterebiliyor. Bunlar yapılarak hastaya tedavi başlanabilirse, yani bireyselleştirilmiş tedavi diyoruz buna, yapılabilirse tedavinin etkinliği daha çok ortaya çıkabiliyor. Bunlar neler? Özellikle akciğer kanserinde, meme kanserinde, kolon kanserinde biyobelirteçleri biz çok sık kullanıyoruz. Genetik testler yapılarak patoloji preparatlarındaki verilere bakarak bu biyobelirteçlerle kanserin etkin tedavisini veya hedefe yönelik tedavisini belirleyebiliyoruz. Bunlara en iyi örnek meme kanserinde HER2 pozitifliği olan hastalarda akıllı moleküller, hatta iki akıllı molekül birden verilerek meme kanseri tama yakın şifa bulma oranını artırabiliyoruz kemoterapilerle beraber. Bazen akıllı moleküller kemoterapisiz bile tek başına çok yeterli tedavi sağlayabiliyor. Kemoterapilerden yakın zamanda büyük ihtimalle uzaklaşacağız. Hedefe yönelik ve akıllı moleküllerle kanserin üstesinden gelmeye çalışacağız.